Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G'de Erangel'dan birinci olmaya çalışacağız. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Açılıyor. Açılmak üzere. Evet, açıldı. Birazdan başlayacağız. Yerde bir tane kostüm buldum, giydim. Biraz garip durdu ama. O uçağımız falan da değişti. Şimdi uçağın güzergahına bakıyorum. Buradan geliyor. Şu birinci olan yere otomatik iniş yapalım. Tam şuraya. Evet. Atla çıktı gibi atlayacağım. Atladım bile. O tam oraya gitmeye çalışıyor. Birkaç kişi de beni takip ediyor. Hepsi takip ediyor. O buraya da bayağı adam indi ama en azından gidebildik. Hemen şurada önce şuraya gideceğim. Sonra bir silah bulup içeri dalacağım direkt. Şuraya gitsem bir silah bulup içeri dalırım. Bence birinci olabiliriz. Ben birinci olacağımı düşünüyorum. Silah buldum. Tamam. Kimse bir şey yapamaz. Şu, şunu da aldım ve gidiyorum. Zaten oraya gittim. Sandığı açacağım. Oradan yukarıdaki sandığı açacağım. O zaman zaten otomatikmen kaykayım falan olur. Düşman gelse bile rahatça kaçabiliriz. Buralar biraz tehlikeli şu an. Oyun daha yeni başladı. Ha, burada. O, o adam arkadan tarıyor tarıyor arkadan.
İndirdik. Şuradan bir tane kaykay bulsam hemen uçup gideceğim de kaykay çıkmıyor. Yok, çıkmıyor. Ben şuradan yukarı çıkacağım. Bandaj kuponunu aldım. Evet, bunu açtım zaten. Açılmamış değil mi? Tamam, iyi. Açacağım şimdi. Açacağız. Çıkmıyor. Şunları önce toplayalım. Şurada bir şeyler var. Bunu aç yazısı çıkmıyor. Neden anlamadım ama. Şuradaki ne? Şuna basalım. Ee, bunun da süresi varmış. iki dakika. Şimdi süresi başladı, iki dakika. O zamana kadar ben burada durup gördüğümü indireceğim. Şu üzerine çıkabilir miyiz? Tam zıplasam açar düşmeden. Neyse, birazdan açılır burası. Ben de şöyle arkasına falan bakayım. Kaykay bulmak için. Kaykay bundan garanti çıkar. iki üç tane çıkıyor. Bunu niye bıraktım? Adam mı geldi? Birazdan çok az kaldı. Transformers robotlarının gelmesine az kaldı. Şu an silahlarım iyi. Hadi açılmak üzere. Ne kadar? elli beş saniye. Arkadaşlar şu anda çatışma sürüyor. Birazdan şuradaki loot'ta... Aa, adam geldi. Aa, nasıl öldüm ya? Şimdi tekrar aynı yere atlayacağım da oraya gidene kadar uçak hem yetişmez, neyse. Zaten o zaman şuraya atlayayım da yok ya da Pochinki'ye gideyim de Pochinki'de en azından araba bulurum. Sonra Transformers robotlar gelince Pochinki'de tam ortası zaten iyi olur. Ben atlasam gider miyim? Gitmez. Evet, az kaldı Pochinki.
Hmm, oo, Transformers robotların gelmesine de bir beş on dakika kaldı. Çok değil yani, beş dakika. Tamam, atladım vallahi. doksan bir kişi kalmış, daha bayağı var. Ha, şurada bir tane araba var. Zaten silahlarımız tamam, o Transformers robotlar gelene kadar bir, yani şu an bir U M P ya da Scar vermesi lazım oyun. Otomatikmen yeniden doğduktan sonra Scar verdi. U M P daha iyi olurdu ama. Şu arabayı sürelim. Sabır kurulacak. Tamam, hemen kuralım. Aa, yok ki, ben de birazdan bulurum. Ondan bol bol çıkıyor. Bakıyorum da buralarda adam yok öyle. Düşman o kadar fazla. Motosiklet tek A varmış bir tane. Ezdik. Orada bir tane daha mı var? Silahım çok kötü, ölürüm. Buradayım ben. Merhaba. Bir tane daha var. Diğeri nerede? Killer benden kaçamaz. Tamam, şundan bir tane silah alalım şöyle. Nereden sıkıyorsunuz abi? Bekle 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 bekle. Birazdan bitti. Pochinki'de zaten adamlar her zaman çok olur. Şurada bir tane daha var, önce şunu. Of, mermi doldur doldur hızlı doldur. Oh. Transformers robota mı geldi? Yok. Şurada birisi vardı da demin, iki dakikada nereye kayboldu? Şu U M P'yi değişmem lazım. Çabuk güzel bir silah bulayım şuradan. Tam akıllı silah çıktı da yok ki. Çünkü ben U M P küçük şey... Heh, kaykay bulduk bir tane sonunda. Şu an ben küçük şeyler kullanırken biraz rahatsız oluyorum küçük silahlarda. Tam kullanamıyorum o yüzden. Tamam, buralar şu an sakin. Şu loot'unu da alsak. Tamam, U M P çıktı. Mermisi var mı? İyi var. Ama benim karnımın mermisi kalmadı. Şehirden o zaman biraz mermi alalım.
Biraz mermi bulayım. Transformers robotların gelmesine son bir üç dört dakika falan kaldı. O yüzden biraz oh altı saniye beş dört hemen atla arabaya, sür sür sür. Neredesiniz? Heh, geldiler. Dur haritadan bakayım hemen. Ben kaç numara? üç numara. Dur fren. Ay, bana en yakın nerede? Megatron orada. Optimus gelmedi. Ha, Optimus çünkü şurada üstünde doğmuş. O yüzden görememiş. Şuralarda bir yerde. Ha şurada şurada şurada. Optimus şurada. Ha tamam iyi. Adamı gördüm orada. O, o yüzden hemen geldim. Araçtan indim. Optimus'u alacağım. Birlikte savaş. Neredesin sen şimdi oğlum? Tamam. Daha bu oyun bitti. Garanti ben aldım eli. Ha, şimdi arenayı da alırım Megatron'a gidip. Ha bayıldı. Bir öldüreyim, takım arkadaşı da var şuralarda. Dur. Bak şimdi. Diğeri neredeydi? Şurada mı? Yok. Korkudan kaçtı herhalde diğeri. Şuradaki lootları da alayım da. Çabuk alayım. Birisi gelmesin. Aç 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 aç. Tamam açtık. İyi. Oo bayağı iyi. M dört yüz on altı karla değiştirdim ben. Tamam. Birlikte savaş. Şimdi oyun bitti. Silaha da gerek yok benim. Evet, Megatron şu.
Oyun bitti. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunu bitirdik.
E koş. Evet arkadaşlar, şimdi Megatron'a yaklaştık. Yakınlardan sinyali geliyor. Çok az kaldı. Hep ters takla attık. Of ya. Böyle kaldık. Bombam da yok ki. Megatron'u gören geliyor ya. Şey Optimus'u. Senden hadi bir bomba çıksın be. İnşallah adamın lootundan bomba çıkar. Neredeydi? Ha şurada. Çıkıyor mu? Çıktı be, yes be.
Hemen şuradaki bombayı gelmemiş. E niye gelmedi? Daha mı almamız gerekiyor? Ben duraklattım ondandır. Tamam, el bombası. Çantada yer yok. Şunu tümünü bırak. Şunun da tümünü bırak. Tamam, el bombasını aldı. Bunu fırlatacağız. Arabanın canı gidecek ama yapacak bir şey yok. O da kurtaramayız. Şu olmasın, ben yaklaşmayayım da. Oha! Dönüşülmüyordu. E Megatron bitti o zaman. O zaman tek çare seni öldüreceğim. Bakayım Megatron'u. Oo, adam da yaklaşıyor. Öldü mü? Etkinleştireceğim şimdi. Tamam. Etkinleştiriyoruz. Yakınlarıma bir yaklaşması. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve evet, inşallah robot olarak etkinleşirsin. Ya yine mi böyle kaldı? Eh. Şu an buraya üst üste bir Megatron'a yetişsek. O da bir ihtimal, Megatron belki bunu kaldırır. Uf, dandik arabayla gidiyoruz ama. İsteyen Optimus alsın, sonrasında görüşürüz. Şu an gitmem lazım kardeşim. Uğraşacak vaktim yok. Megatron da alınacak. Zaten siz de görün. Kırmızı bölge etkinmiş. Çabuk çabuk bizim de çıkmamız lazım sarı bölge. Kırmızı bölge diyorlar da ama sarı gösteriyorlar, neden bilmiyorum. Şimdi Megatron zaten hareket etmeye başlarsa direkt arenaya gideriz. O da imkansız. Megatron'u bir şey işte Optimus'u. Çünkü öyle kaldı. beş altı tane bomba aynı anda atsak bile. Of ya, bak bak işte bu kötü oldu. Hı, tamam. Hava yardımı geliyormuş. Ben alamam. Şu an Megatron benim için en büyük hava yardımı. Oy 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 oy. Anda vallahi yoksa hasar alıp ölecek.
Ana deniz varmış burada. Neyse karşıya geçmemiz. Of çok pis. Megatron'a ha gayret geldik. Şuradan geç. Adam akıllı. Hadi az kaldı hadi. Hadi bas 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 bas. Ya o oyun alanı otuz dakika içinde küçülecek mi? Hayır. O zaman Megatron'u da alamam ki. Şuradan bas. Gitmiyor, yok. Geri çıkacağız ya da şuradan geçsin. Onu da çıkamıyor. Yok, Megatron da gitti, olmadı. Aha. Hadi çıkıyor. Sen geri gidip şuradan geçsek bile bir şey yani. Ay şu bile bir şeydi yani benim için şu an. Mek Of, araba iyice yan. Binilmiyor mu? Arkadaş, ay aklıma mükemmel bir fikir geldi şimdi bakın. Arkadaşlar evet birinci olamadık. Bir dahakine olacağız artık. Herkese görüşürüz. Bir dahaki videoda Minecraft videosu olsun diyenler like atsın. Yine P U B G videosu olsun diyenler abone olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.